Sevgili çocuklar, bu hafta sonu ödeviniz müdür öğretmenden. Sizlerle birlikte bir tarihi yolculuğa çıkacağız. Güzel bir zaman kapsülü yapacağız. Çok eskiden insanlar eşyalarını bir kapsül içerisine koyup ilerleyen dönemlerde açmak için toprağın altına gömerlermiş. Buna zaman kapsülü derlermiş. Biz de şimdi bugüne ait bir zaman kapsülü yapacağız ve bunu on sene sonra açacağız. Bakalım nasıl olacak? Bunun için bir tane bir litrelik kavanoza ihtiyacımız var. Kavanozumuzu alıyoruz. Bu kavanozumuza bakalım neler koyacağız. Bugünün parası, bir kağıt para ekleyebiliriz. Madeni paralarımızı bugüne ait bir lira. Bakalım on sene sonra ne olacak bu paralar? elli kuruş, yirmi beş kuruş. Madeni paralarımızı ekleyebiliriz. Bunları annenizle babanızla birlikte yapın. Çok eğleneceksiniz. Vesikalık fotoğraflar. Bu benim kızımın zaman kapsülü, Gülce ablanızın. Anne, baba, çocuğun vesikalık fotoğraflarını ekleyebilirsiniz. En sevdiğiniz oyuncak karakter atalım içine. Annenizin, babanızın size yazdığı bir notu zaman kapsülüne ekleyebilirsiniz. Çünkü bu zaman kapsülünü açtığında on beş yaşında olacaksınız. Bir resim yapmanızı istiyorum. O güne ait tarih atın üzerine mutlaka. Resimde neler yaptığınızı üzerine not alabilirsiniz. Bunu da katlayalım. Kapsülümüze yerleştirelim. Bakalım yıllar sonra şaşıracak mıyız? O güne ait el iziniz. Bakalım eliniz ne kadar büyüyecek? Tarih atın lütfen. Altına da boyunuzu ve kilonuzu anneniz babanız ölçsün. Bunu koyalım. O güne ait bir gazete haberi istiyoruz. Mesela Covid on dokuz dönemiymiş bizim yaptığımızda. Bir gazete haberi küpürünü koyabilirsiniz. O günkü fotoğrafınız, o yılki bir en sevdiğiniz fotoğrafınızı kapsülünüze ekleyebilirsiniz. Bizler kimlik fotokopilerimizi de ekledik. Belki on yıl sonra kimliklerimiz de değişir. Bakalım tarihte neler değişecek? Bu okul öncesi dönem için bir tarih dersi olabilir. Sınıf arkadaşlarının telefon numaraları. Şimdiki ana sınıfındaki arkadaşların telefon numaraları. Bakalım değişecek mi? Annelerin numaralarını yazdık. on sene sonra arayacağız arkadaşları. Ve bir size not göndereceğim bu hafta sonu.
Kapsülün sahibi, yaşadığı, o günkü yaşadığı yer. Şu anda Fethiye'de yaşıyoruz. Okulumuz Fethiye Gazi Anaokulu. Öğretmenin kim? Okulun müdürü kim? Dönemin Milli Eğitim Bakanı, dönemin Cumhurbaşkanı. Ekmek o gün kaç liraydı? En sevdiğin renk. Bakalım beğenileriniz değişecek mi? En sevdiğiniz çizgi film, en sevdiğin arkadaşın, en sevdiğin etkinlik, dolar kaç lira, euro kaç lira, çeyrek altın kaç lira, bunları da yazmışız. Ayakkabı numaram. Bunları da kapsülümüzün içerisine ben bunu size matbusunu göndereceğim. Ekliyoruz. Siz de aklınıza gelebilecek saç telinizden bir parça da olabilir. Bunu on yıl sonrasında saklamak üzere kapsüle aklınıza gelebilecek her şeyi koyabilirsiniz. Sonra kavanozumuzu kapatıyoruz. Üzerine biz böyle bir daha serüvenli olsun diye süsleme yaptık ve üzerine zaman kapsülü yazdık. Siz de zaman kapsülü ve tarihini yazıyorsunuz. Biz yirmi sekiz Mart iki bin otuz tarihinde açılmak üzere yapmışız. on sene sonra açılmak üzere üzerine notu yapıp yapıştırmayı unutmayın. Ve bunu evinizde hiç açılmayacak bir köşede on yıl sonra açmak üzere saklıyoruz. Annemize babamıza bu tarihi serüvene çıkarsanız, yaptıktan sonra da bana fotoğraf ve video gönderirseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum.